Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün sizlerle üç yüz U C'lik bir çekiliş yapmıştık. Bugün onu üç yüz U C daha arttırıp tam tamına altı yüz U C'lik bir çekiliş yapıyoruz. Ama geçen çekilişi iptal ediyoruz, e, katılım olmadığı için. Ve de bu çekilişte yüz elli kişi sınırı da olmayacak. Geçen çekilişe katılan kişileri direktmen şu çekili, bu çekilişe atlatıyor, atlıyoruz zaten fazla kişi e, katılmamıştı. Bu çekiliş altı yüz U C olacak. Düşündüm ki üç yüz U C ile hiçbir şey olmayacak. altı yüz U C ile ama istersen rap, Royal Pass alabilirsin. Onun için altı yüz U C'ye çıkardım. Eğer ki çekilişe katılmak istiyorsanız kanalıma abone olacaksınız ilk önce. Sonra videoya I D'nizi bırakacaksınız. Ondan sonra da videoyu beğeneceksiniz. Bu kadar arkadaşlar. Eğer ki çekilişe katılmak istiyorsanız söylediğim şeyi yapmalısınız. Hepiniz hoşça kalın.